<laughs> Ne gülüyorsun?
Böyle mi dursam çok yaşa.
Yok.
Böyle mi dursam? Videoma nasıl başlasam? Sanat hayatım başlamadan bitti oğlum. Çok komik lan.
Niye lan?
Geldim şurada video çekiyorum adam gibi, tamam mı? Gelmiş Can. Böyle yapıyor. Arkadaşlar şimdi bu komik mi? Başarısızlıklarla sonuçlandı. Geldim komik video çekmeye çalıştım. İçine sıçtım, bok gibi oldu ha. Hiç komik değildi. <laughs> Ben bile izledim, hiç gülmedim, inanır mısın? Anılar durum durum. Size anılarımdan bahsedeceğim şimdi. Hangisini başlayayım? Eskiden yemek yemiyorduk biz doğru düzgün. Annem de sürekli önümüze koyuyor gidiyor, koyuyor gidiyor. Biz ilk başlarda tencerenin içine döküyoruz, tamam mı? O şekilde anlaşılmayacağını zannetmişiz biz çünkü. Ama annem bir bakıyor yenmemiş, geri konulmuş. Sonra abim kendince çok zeki olduğu için <laughs> böyle bir şey geliştirdi. Alıyor yemeği, camı açıyor, tık döküyor, geri kaçıyor. Sen annem yan camda halı çırpıyor mu? Annem onu görme. Biz dayağı yeme. Oh. Terbiyesizlik, müsriflik. Demek ki çok şımarık, pislik bir çocukmuş. Ben değil. Çünkü ben dökmüyorum. O döküyor. O günden sonra ayı gibi yemek yiyorum. Geç. Yeni konu.
Bu bölümün adı ne mesela?
Kardeş götlükleri. Tam bir götsündür. Artık o evin içinde var ya, bu Yusuf Yusuf yürür yani. Nereden çıkacak da beni korkutacak diye. Bunu yıllarca yaptı. Dedim ki dur lan ben bunu kıstırayım, kahvaltı yapacağız. Annem de bunu yollamış, içeriden şekerliği getir. Saklandım mı mutfağın kenarına? Bu tam geliyor mu? <laughs> Diye girdim mi buna? Ama köpek aslında korkmadı. Bilerek şekerliği <laughs> diye böyle fırlattı attı mı? Toz şekerler yere serpildi mi? Ben dayağı yedim mi bir güzelliğine? Yedim. Teşekkürler. Sağ ol. Beni de buraya koyuyorlar arkadaşım. İşim çok kolaymış gibi. Haydi anlat. Ne anlatayım mesela şu an burada? Boş boş ne anlatayım sana ben? Annem çok düşüyordu ya. <laughs> Babamla ikisi beni böyle tutmuşlar, kaydırıyorlar güya. Annem yok, annem yerde. Annem sonra mort. Omzu gitti. Bir gün, bu daha saçma. İnsan arabaya binerken yürümeyen arabadan bahsediyor. Nasıl düştü sen biliyor musun?
Annem böyle herkes binmiş. En son annem binecek. Oğlum biz gideceğiz, bir baktık annem yok zaten. Daha o arabaya binemeden orada düşmüş kız, kıyamam yazık. Ayakkabısına da sıçtılar bir kere. Dur bak şimdi o geldi aklıma. Annem çok titiz kadın ya. Nerede bir bokluk, bak bokluk burada gerçek bu. Anneme bulur. Sen git benim kuzenim mi? Artık birisi orada, o hangi çocuk bilmiyorum. Biz misafirliğe git. Annem o zamanlar topuklu ayakkabılar var. Onları giy. Tam geri çıkacağız. Ayakkabının içinde bok var, bok. <laughs> Bildiğim bok var. Çocuk gitmiş. Muhtemelen ne yaptı biliyor musun? Bak ben biliyorum. Çocuk şimdi gitti. Bir şey bulamadı. Ayağına onları giydi. Götünü de tam <laughs> kesin tutturamadı o, tamam mı? Hiza şaştı. Ayakkabı da büyük ya şimdi arkasını böyle düşün. Ayakkabının arkası şöyle olduysa o da onun götünün hizasına <laughs> gelmiş olabilir. Oradan sen gitti. Bok girdi ayakkabının içine. Ben de bokun içine düştüm bir keresinde. Tuvalete girdim. Koymuşlar klozete. Oğlum beni niye bırakıp gidiyorsunuz orada? Ben böyle pıt dedim düştüm. Ama ben bu konuyu zaten <laughs> anlatmıştım daha önce. Siktir edin, bunu dinlemenize gerek bile yok. Buna ne anlatsak mutlu olmuyor. Şimdi sana bir soru soruyorum. yirmi saniyem var. En büyük götlekliğinden bize bahset. O ne ya? Peki sen bana ne yaptığını hatırlıyor musun? Bisiklete biniyoruz. Sen salağa. Hadi gel birlikte seninle şuraya gidelim. O kadar da şey bir yokuş değilmiş. Ama o zaman böyle geliyor benim gözüme, biliyor musun? Sen beni al önüne. Buradan neymiş? Buradan buraya çıkacakmışız. Buradan geri aşağı inecekmişiz. Biz buradan böyle çıktık ya. Gerisi geri buradan bir yuvarlandık. Ağzımız burnumuz darmaduman oldu. Bunları hatırlıyor musun? Yok.
Buradan ne öğrenmiş oldun?
Kardeş göt bir şey. <laughs> İyi ki var, teşekkürler.
Şöyle şöyle şöyle.
Bazı arkadaşlarımız var. Gelmiş oturmaya. Yengemle ikimiz it gibi yemek yapıyoruz, yemek yapıyoruz oralarda. Bu da oturuyor kontes. Koyduk önüne yemeği. Bir de utanmadan böyle. <laughs> Böyle de çok güzel oluyormuş ya. Otururken çok güzel oluyormuş. Senin ağzına sıçayım. Babanın uşağı mı var? Ha? Geldin. İyi, götümüzü yayalım. Şurada duralım şöyle. Buradan çaylar, şuradan kahveler. Al bunu ye. Bu güzel anı ha. Güzel anı. <laughs> Bir de böyle yapıyor.
<laughs> Yerken böyle bir koyacağım buradan böyle olacak bak. <laughs> Nasıl sıçtım? Sinirlendim ulan.
Bir dahaki anda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
<laughs>